İyi sakla. Kimse görmesin.
Hadi Ali hızlı biraz hızlı oğlum.
Allah yardım et ya Rabbim.
Biliyorsun değil mi? Ne sen, ne ben, ne de oğlun o bebeği asla unutmayacağız. Korkma. Ceren konuşmayacak. Ben arkasında durmadığım sürece konuşmasının bir işe yaramayacağını biliyor. Peki ben neden arkasında durmayacağım biliyor musun? Çünkü senin ipini Ceren'le paylaşarak çekmek hiç adil değil. Ben daha fazlasını hak ediyorum. Ben senin ipini kendi ellerimle tek başıma çekmeyi hak ediyorum.
Sonunda açık açık konuşuyorsun. Demek seni ayakta gördüğüm ilk günden beri bugünü bekliyorum. Ne zaman karşıma çıkıp benden hesap soracak? Ne zaman yaptıklarımı yüzüme vuracak diye.
Bir gün bunun olacağını biliyordum. İşte o gün bugünmüş. Demek.
Hesaplaşmak. Üzgünüm. Bugün. Bugün değil. Çünkü ben daha başlamadım bile. Ama sana söz veriyorum. Seni çok bekletmeyeceğim.